Ve 10. sınıfa ait ders kitaplarına bilgisayarınızı indirip ulaşabilirsiniz. Evet, şekilde frekansı yüksek, dalga boyu küçük dalgaların oluşturduğu bir girişim deseni A şeklinde görülmekte. B şeklinde ise frekansı düşük, dalga boyu büyük dalgaların oluşturduğu girişim deseni oluşuyor. Bakın dalga boyumuz büyüdükçe girişim desenindeki çizgi sayısı gittikçe azalmakta ama frekansı artıracak olursak veyahut da dalga boyunu küçültecek olursak bu durumdaki girişim desenimiz ne yapacaktır? Oldukça fazla görülmektedir. Yine diğerine bakalım. Burada uzaklıkları değiştiriyoruz bakın. İki kaynağımız var. Aralarındaki uzaklığı artırıyoruz. Dalga kaynakları arasındaki uzaklığın büyük olduğu girişim desenimiz A şeklinde. B şeklinde ise dalga kaynakları arasındaki uzaklığın küçük olduğu girişim deseni görülmektedir. Yine simülasyonumuzda tekrar bunu inceleyelim. Evet. Evet, görüldüğü üzere arkadaşlar. Burada biraz daha ağır çekim yapalım. Evet, iki kaynak var. Görüldüğü üzere. Kaynakları burada maalesef büyütemiyoruz. Öbür hemen animasyonumuza bakalım. Evet, öbür animasyonumuzda şekildeki gibi. Şimdi önce dalga, isterseniz kaynakların arasındaki mesafeyi açalım. Şekli daha rahat gözlemlemiş olalım. Kaynaklar arasındaki mesafeyi daralttığımız takdirde görüldüğü üzere girişim desenindeki çizgi sayısı azalıyor. Artırdığımız takdirde çizgi sayısı miktarı artıyor. Özellikle bunlarla ilgili çok fazla soru gelmekte arkadaşlar. Sizler de bu animasyonu kendiniz irdeleyip, inceleyip detaylarına bakabilirsiniz soru çözümü öncesinde. Bir de dalga boyunu inceleyelim. Dalga boyundaki farka göre bakalım. Dalga boyumuzu büyüttüğümüz takdirde görüldüğü üzere girişim desenindeki çizgi sayımız azalmakta. Dalga boyunu küçülttüğümüz takdirde yine frekans büyümüş oluyor burada. Burada ise girişim çizgi sayısı oldukça fazla artmaktadır. Evet, yine özetleyecek olursak kısaca arkadaşlar. Burada iki kaynağımız var. Kaynaktan çıkan, bakın iki dalga tepesi bir araya geliyorsa yapıcı bir girişim. Bir dalga tepesi ve çukuru bir araya geliyorsa yıkıcı bir girişim meydana gelir ve düğüm çizgileri, dalga katarları burada oluşacaktır. Su dalgalarının hızı arkadaşlar V ile gösterilir. Lambda bölü T ile ifade edilir.
Lambda çarpı F'ye eşittir. Biliyorsunuz ki periyot ve frekans birbirleriyle ters orantılı. Burada iki kaynak arasındaki bize yol farkını gösteriyor. Bakın herhangi bir düğüm ya da katar noktasının kaynakları olan uzaklıkları verilmiş. Burada eşit uzaklık verecek olursam, şu ikisini eşit uzaklık verecek olursam buradaki yer bizim yol farkımızı temsil eder. Yol farkı eğer ki dalga boyunun tam katlarını veriyorsa katarları, dalga boyunun buçuklu katlarını veriyorsa düğüm çizgilerini gösterecektir. Evet, burada söylüyor. Evet, mesela bir A noktası verilmiş görüldüğü üzere. A noktasının K1 kaynağına olan uzaklığı 4 lambda kadar, K2 kaynağına olan uzaklığı da 3 lambda kadardır. Bu durumda yol farkımız arkadaşlar lambda kadar gözüküyor. Lambda o zaman hani dalga boyunun birinci tam katı olduğuna göre birinci dalga katarı üzerinde diyebiliriz. İkinci dalga katarı üzerinde neresi var? İkinci dalga katarı üzerinde B noktası var. Bakalım B noktasının K1 kaynağına olan uzaklığına bakıyorum. Bakın 1 lambda, buradan da 1 lambda bölü 2 kadar geldiğine göre burada 1,5 lambda var. K2 kaynağına olan uzaklığına bakıyorum. Bakın lambda bölü 2, lambda, 1,5, 2, 2,5, 3. Burada da 3,5 lambdadır. 3,5 lambdadan 1,5 lambdayı çıkartacak olursam 2 lambdayı elde ederim. Dalga boyunun burada nedir? 2 tam katı olduğuna göre ikinci dalga katarı üzerindedir. C noktasına bakalım. C noktası bakın arkadaşlar K1 kaynağına olan uzaklığı 2 lambda kadar, K2 kaynağına olan uzaklığı ise 2,5 lambda kadar. Arasındaki yol farkına bakacak olursam lambda bölü 2'yi verir. Bu da birinci düğüm çizgisi üzerinde olduğunu gösterecektir. D noktasını inceleyelim. D noktası K1 kaynağına 4 lambda, K2 kaynağına ise 2,5 lambda uzaklıktadır. Yol farkımız 1,5 lambdaya eşit olur. 1,5 lambda o zaman ne oluyor? İkinci düğüm çizgisi üzerinde olmaktadır. Kısacası, özetle yol farkımız dalga boyunun tam katlarını veriyorsa bunlar dalga katarları, buçuklu katlarını veriyorsa düğüm çizgilerini gösterir. N yerine koyacağınız her sayıda kaçıncı düğüm çizgisi üzerinde olduğunu bulabilirsiniz diyorum. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Bir sonraki videomuz su dalgalarındaki girişim soru çözümü olacaktır. Hepinize başarılar, iyi günler dilerim.